Müslümanın kırmızı çizgileri var. Ben Allah'a teslim oldum dedikten sonra insan Allah'ın emir ve buyruklarına, Resulünün bize emrettiklerine uymak zorundadır. Yine buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak, yalancılar doğrulanacak. Güvenilir kimseler hain sayılacak, hain insanlara güvenilecek. Kişi kendisinden şahitlik etmesi istenmediği halde şahitlik edecek, yemin etmesi istenmediği halde yemin edecek. Yemin etmek kimin buluşudur? İlk yemini kim etti? Şeytan etti. Hazreti Havva'yı kandıracağı zaman Allah'ın adıyla yemin etti. O yüzden büyük bir veli, eski zamanlarda şeytan insan suretine giriyordu. Şeytanı gördü ve dedi ki ben senin gibi olmak istiyorum, ne yapmam lazım? Şeytan inanmadı başta. Ama sonunda onu kandırdı. İnandırdı onu. Ben senin gibi olmak istiyorum, ne lazım? Dedi ki benim gibi olmak için iki şart lazım. Ben bu hale niye geldim? İki şeyden dolayı geldim. Bir, benim gibi olmak istiyorsan secde etmeyeceksin. Namaz kılmayacaksın. Kılmadığın zaman benim gibi olursun. Birinci şart bu. İki, yemin edeceksin. Dolu yere boş yere. Ağzından yemin düşmeyecek. Durmadan yemin edeceksin. Bu da benim işimdir, benim sanatımdır. Bu iki şeyi yaparsan benim gibi olursun, bana benzersin diyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ahir zamanda yalancı şahitlik çoğalacak. Ya kimse senden şahitlik etmeni istemiyor. Geliyorsun bilmediğin halde olaya dahil oluyorsun. Yalancı şahitlik ediyorsun. İçtenibu sebal mubikat. İnsanın evini, yuvasını, dünyasını, ahiretini yıkan yedi günahtan sakının. Birincisi eşşirku billah. Allah'a şirk koşmak. İkincisi vel kizbu bi'şehadeti. Yalancı şahitlik etmek. Allah'a şirk koşmaktan sonra ikinci sırada yalancı şahitlik geliyor. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar iyiliği tavsiye etmeyecek, kötülükten sakındırmayacak, aksine birbirlerine kötülükleri tavsiye edecekler. İslam'ı yaşamak adeta elde ateş parçası tutmak gibi olacak. Faizsiz iş yapılmayacak. İslam'ın emirlerini uygulamak güçleşecek. İçkisiz yemek yeri bulunmayacak. Başı örtülü kızlar tesettürü atacak, ahir zaman alametleri. Yani başını örten bile tesettürden çıkacak. Normalde İslam'ın hükmünü söylüyor. Biz burada kimsenin adına değil, sadece İslam'a göre konuşuyoruz. İslam'ın hükmü, bir erkek karısına o başörtünü açacaksın derse İslam'a göre bu boşanma sebebidir. Kadın normalde boşama erkeğin elindedir ama bir erkek hanımına başörtünü çıkaracaksın, ben seni böyle istemiyorum derse kadın başörtüsünü açamaz. Aksine bu kadının boşama sebebidir İslam'a göre. Açılıp saçılmak ayıp sayılmayıp bakmak ayıplanacak. Niye bakıyorsun kardeşim, ben açılmış olabilirim, sen bana bakamazsın diyecek. Ahir zaman belirtileri. Halbuki Peygamber aleyhisselam diyor, Bir kadın evinde süslenir püslenir, güzel kokular sürer, topuklu ayakkabılarla yabancı erkeklerin dikkatini çekecek şekilde dışarıya çıkarsa, kaç tane erkeğin şehvetini tahrik etmişse o kadar erkekle Allah katında zina etmiş gibi günaha girer diyor. Bu bize göre normal, normalde suç olan bu. Evet, erkek de bakmayacak. Ey peygamber, mümin erkeklere söyle gözlerini harama yumsunlar diye kadınlardan önce erkeklere bu emir geldi. Erkek de bakamaz. Hocam soyunmasaydı soyundu diye baktım diyemezsin. Böyle bir şey yok. Züleyha soyundu, açıldı, saçıldı, yedi tane kapıyı kilitledi. Yusuf Aleyhisselam Allah'a sığındı. Allah'a sığınınca Cenab-ı Allah kilitlenen kapıları açtı önünde. Namus kadına has olsaydı Yusuf Aleyhisselam ne yaptı? Onunki neydi? Musab bin Ümeyr radıyallahu an Mekke'de dolaştığı zaman bütün kadınlar onun geçtiği yollara, damlarına çıkar, yollara çıkar. Musab'ın kendisiyle birlikte olmasını isterlerdi. Hiçbirisine dönüp bir gün bakmadı. yirmili yaşlarda bekar olarak bu dünyadan göçtü gitti. Namus bu. Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. Diyor ki insanlara öyle bir zaman gelecek, kişinin imanı kendisinden soyulur da haberi olmaz. Adamın sırtından gömleği çıkarıldığı gibi iman ondan çıkar gider. Neyle? Söylediği sözlerle, yaptığı bazı fiillerle dinden çıkar, adamın haberi bile olmaz. O zaman, o zaman Peygamber Aleyhisselam'ın şu tavsiyesine uymak lazım kurtulmak için. İttakil meharim tekun a'buden nas. Haramlardan sakın ki insanların en iyi kulluk edeni olasın. Haramlardan yüz çevir. Bile bile haramlara girme ki insanların en abidi olasın. Varda bima aksamallahu lek tekun agnen nas. Allah'ın sana verdiğine rıza göster, senin için taksim ettiğine rıza göster ki insanların en zengini olasın. Ve ahsin ila carik tekun mu'minen. Komşuna iyi davran ki hakiki bir mümin olasın. Vallahi iman etmiş olamaz diye üç defa tekrarladı Peygamber Aleyhisselam. Kim ya Resulallah? Komşusuna iyi davranmayan, komşusu şerrinden emin olmayan kimse hakiki mümin olamaz. Ve ahibbu linnâs mâ tuhibbu li nefsike tekun müslimen. Kendi nefsine istediğini Müslüman kardeşlerin için iste ki Müslüman olabilesin. Yoksa hakiki Müslüman dahi olamazsın. Ve lâ tuksiru'd dahki fe inne kesrete'd dahki tumitul kalp. Çok aşırı kahkaha ile gülme. Zira kahkaha ile gülmek kalbi öldürür dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.